Merhaba, bu bölümde matte efekti ve maskeleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle matte efektten biraz kısaca bahsedeyim. Matte efekti iki veya daha fazla görüntüyü bir araya getirmeye yarayan bir görsel efekt tekniği diyebiliriz. Ee, genellikle bir nesnenin gerçekte bulunduğu ortamdan farklı bir ortamda olduğu e, illüzyonunu yaratmak için kullanılıyor. Şimdi network'üme çift tıklıyorum. Movie file'ını ekliyorum. Bir tane movie file'ını ekledim. Buradan geldim. Görüntümüzü değiştirelim. Oil Drums seçtim. Şimdi bu görüntüyü burada kullanacağız ve e, merkezden kesilmiş bir maske oluşturmak istiyorum ben. E, şu da matte efektinde şu an maske oluşturacağız. E, tam ortasından böyle bir tane maske oluşturalım. Mesela bunun içinde bir tane kare ekleyelim. Yani rectangle ekleyelim. Rectangle'ımı da buraya koydum. Şimdi bu ikisini birleştirmek için de bir composite operatörü koyuyorum buraya. Ve daha sonra bundan tuttum, movie file'inden tutup buraya sürüklüyorum ve rectangle'ımı tutup sürüklüyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bana ikisini birleştirdi. Fakat görüntü kalitesi çok istediğimiz gibi değil. Görsel biraz sıkışmış ve kalitesi düşmüş görünüyor. Bunun nedenini bir önceki bölümde de görmüştük. Burada Composite'e gelip Transform kısmına baktığımız zaman ee, burada Fixed Layer kısmında index ikiye endekslenmiş olduğu gözüküyor bizim e, karemizin. Buna bağlı çalışıyor. Şimdi bunu asıl görüntümüze göre değiştirelim. Yani input bir diyelim. Aslında kare değil. Buradaki bu görüntü olduğunu belirttim. E, ve görüntü değişti. Görüntü e, hala biraz esnek duruyor. Şimdi burada Prefit Overlay kısmından da Fit Best, en iyi şekilde oturt dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi görüntümüz daha net bir hale almaya başladı. Yani bir kare halinde maskelemiş olduk. Burada ayrıca e, maskeler ve matte efektler oluşturmak için farklı bir kullanışlı operatör kullanalım şimdi. E, bu da matte operatörümüz olsun. E, bir girişi kısaca şöyle yapıyor matte operatörü. Bir girişi ikinci bir giriş üzerinden birleştiriyor ve ardından üçüncü girişimizin belirli bir kanalında matte olarak kullanılıyor. Böylece burada üç girişimiz olduğunu görüyoruz. Belki biraz karışık gelmiş olabilir. Ee, bunun için üç tane movie file'in operatörü kullanacağız. Böyle geldim. Movie file'imi aldım.
Kopyala yapıştırla üç tane oluşturdum. Şimdi buradaki görselleri değiştirelim. Mesela buna gelelim. Geldim. Mesela Trillium'u seçtik. Buna gelelim. Bunu da değiştirelim. Evet, üç diyelim. Bu da muz olarak kalabilir. Şimdi movie file'lerimizi ekledik. Ee, burada demiş olduğum gibi şimdi bir giriş ikinci bir giriş üzerinden birleştirecek ve bunu da şu son görüntü, üçüncü inputumuz bu olacak. Bunu da matte efekti olarak kullanacak alfa kanalını bunun. Ee, şimdi ben buraya geldim. Matte'yi koydum. Görmüş olduğunuz gibi üç input'u var zaten. İlk kısmı bunu, ikinci kısmı bunu, üçüncü input matte input'umunu bunu koyduğum zaman görmüş olduğunuz gibi görselleri birleştirdi. İlk görüntü üzerine ikinci görüntüyü yerleştirdi. Matte efekti içinde e, muzu alfa kanalı haline getirdi. Ve bu şekilde bir görsel oluşturmuş olduk. Burada muz üzerinde böyle açıp alfa dediğim zaman bunun alfa kanalını ben bu şekilde de görüyorum. Yani matte efekti yaratabilmek için alfa kanalını gerçekten buradan çektiğini de e, bizler anlayabiliriz. Şimdi alfa kanal kullanmak yerine luminance e, dediğimiz bir yöntem kullanalım. Luminance da parlaklık diyebiliriz. Gerçi çok parlaklıkla alakası yok. Bir geçiş efekti gibi. Luminance işlemini e, nasıl kullanabiliriz? Ona bakalım hep beraber. Bunun için de iki tane movie file'ine ihtiyacımız var. Kopyalayıp yapıştırdım. Şimdi görselleri değiştirelim. Ne olsun? Jelibonları seçelim. Burada da tekrar oil seçelim. Evet. Şimdi burada iki görüntü arasında bir crossfade geçiş yapmamızı sağlayan bir yaklaşıma bakacağız. Bu luminance işlemiyle beraber. Crossfade'de hafif bir geçiş diyebiliriz. Yumuşak geçiş diye çevirebiliriz. Şimdi en son buraya bir geldim. Ramp operatörü ekleyeceğim. Bunun için ramp operatörümü ekledim. Şimdi iki görsel arasında organik bir geçiş yakalamaya çalışacağız.
Ve tabi buraya, pardon, şöyle bunu üçüncü input olarak göreceğiz. Ve buraya yine, bu yanlış oldu. Buraya tekrar ben matte ekleyeceğim. Evet, luminance işlemini burada yapacağız çünkü. Şimdi tekrar ilk input'uma bunu koydum. İkinci input'uma bunu koydum. Üçe de ramp'i koydum. Evet. Burada ramp'te degrade aracı olarak düşünebiliriz. Photoshop'taki. Herhangi bir değişim olmadı gibi gördüğünüz gibi birleştirdik. Fakat herhangi bir değişim olmadı burada. Ee, burada Matte Channel kısmını Luminance yapacağım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi değişim şu an oldu. İki görsel arasında yumuşak bir geçiş olduğunu şimdi görebiliyoruz. Şimdi ramp'e tıklayıp burada phase, phase parametresi üzerinde seçerek bunu böyle sağdan sola hareket ettirerek ikisi arasında bir geçiş e, ve ikisi arasında nasıl bir geçiş olduğunu burada biz bu şekilde görebiliyoruz. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi sert bir geçiş var. Sert bir çizgi var. Yani bunu nasıl düzeltebiliriz? Ee, şöyle bunu hold repeat dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi o keskin geçişi engellemiş olduk. Bu extend left kısmında repeat, tekrar et diyor. Görmüş olduğunuz gibi tekrar etmek yerine ben bunu hold dedim, tut dedim aynı görüntüyü ve bu sayede daha yumuşak bir geçiş yakalamış gibi olduk. Evet. Genel olarak matte efektini bu şekilde oluşturuyoruz ve maskelemeyi de bu şekilde yapıyoruz diyebiliriz. Kısaca matlar ve maskelerle bu şekilde çalışıyoruz. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar.